Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size şık bir boyunluk modeli anlatacağım. Bu boyunluğu hem kadın hem de erkekler için tasarlayabilirsiniz. Ben biraz kalın bir iple ördüm. Çünkü bu modeli ince ip de çok yakışıyor ama kalın ip de sanki biraz daha kendini gösteriyor. 7-8 numara şişle örülebilen Alize Maxi ile ördüm. Daha küçük numaralarla da örebilirsiniz. Şimdi modeli nasıl başlıyoruz? Kaç yumak harcadık? Kaç ilmekle başlayacağız? Onları anlatacağım. Evet, şimdi anlatmaya başlayacağım modeli ilmek konusuna gelince ilmeklerimiz 5'in katları artı 4, yanına ekstradan 4 ilmek daha atıyoruz. Kullandığımız şiş ve ip numarasına göre yapacağımız boyunluğun ilmek sayısı değişiyor. Benim az önce gösterdiğim gibi kalın bir ip ve 7-8 numara şişle yapıyorsanız 24 ilmek gibi az bir ilmek yeterli oluyor. Ama biraz daha ince bir iple ve şişle örüyorsanız, mesela 4-5 numara şişle örüyorsanız 39 ilmek yeterli olacaktır. Ya da 44 ilmek yeterli olacaktır. 6 numarayla örüyorsanız da 34 gibi ya da yine 39 gibi ilmek sayılarınızı ayarlayabilirsiniz. Çok daha ince bir ip kullanıyorsanız da yine 44 ya da 49. Şimdi başlarken şöyle bir metot izliyoruz. İlk bu bizim temel sıramız oluyor. Burada herhangi bir örneğimizle ilgili bir şey yapmayacağız. Temel bir sıra oluşturacağız şimdi. Ters örgüyle başlıyorum. 1, 2, 3, 4. İpi geriye atıyorum. Bir tane düz örgü. 1, 2, 3, 4 tane ters. İpi geriye attım. Bir tane düz. 1, 2, ilmeğimiz çıktı. 3, 4 ve bir tane ters yaptıktan sonra 4 tane ters yaptıktan sonra bir tane düz. Bakın sıra sonunu şöyle bitireceğiz. 1, yine ters yapıyoruz. 2, 3 tane ters ördükten sonra her sıranın sonunu ipi geriye atacağız ve şu ilmeğin şuradan değil tam ortasından şişimizi geçirerek bu şekilde düz öreceğiz ki kenarlarda bakın, kenarı göstereyim size.
Böyle düzgün bir görüntü ortaya çıksın. Bakın ne kadar düzgün bir görüntü var. Bu boyunlukta boynunuza sardığınızda çok önemli. Buradaki düzgün görüntü. O düzgün görüntüyü oluşturabilmek için bunu yapmanız şart. Geriye döndük. Şunu yapacağız. İlk ilmeği hep örmeden alıyoruz. Bütün model boyunca boyunluğumuzu yaptığımız süre içinde ilk ilmekleri hep örmeden aldık. İpi geriye attım. Ön sırada ters ördüklerimi düz olarak örüyorum. Bakın böyle 4 tane düz varmış gibi düşünün. İpi öne alıyorum. Ön sırada düz ördüğümü de arka sırada ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz, ipi öne alıyorum. Bir tane ters. 4 tane düz. 1, 2, 3, 4. İpi öne alıyorum. Bir tane de ters. 4 düz bir ters olarak 4 düz bir ters, 4 düz bir ters gittikten sonra sıranın sonuna geldiğinizde 3 tane düzünüzü örüyorsunuz. Dördüncü düzü az önce bahsettiğim gibi ilmeğin tam ortasından şişi geçirerek bu şekilde bitiriyorsunuz. Üçüncü sıra metodumuza geliyoruz. Burada yine ilk ilmeğimizi hep örmeden alıyoruz. İpi geriye atıyoruz üçüncü sırada. Sonra şu ikinci ve üçüncü ilmeği düz olarak örüyoruz. Düz olarak ördük bakın. İpi öne alıyorum. Dördüncüyü ters ördüm. İpi geriye attım. Burada düz şerit olarak şuradan göstereyim size. Bakın şu düz şeritleri görüyorsunuz. Bu düz şeritleri hep korumak zorundayız. Bunları geniş göstermek için de buradan almayacağız. Bakın bir alt sıradan şuradan ilmeğimizi normal buradan değil bir alt sıradan şişimizi geçiriyoruz. Düz örüyoruz ki daha geniş ve kabartılı dursun diye. İpi öne alıyorum. Bakın burada 4 tane gözüken tersim var. Bunun ilkini yine ters olarak örüyorum. Ama ikinci ve üçüncüsünü düz olarak örüyorum. Üçüncü sıra metodum bu. Sonra dördüncüsünü yine ters şekilde devam ediyorum. Şerit olması gereken bu düz bölümü de yine buradan değil bir alt sıradan şişimi geçirerek kabartılı durması için bu metotla örüyorum.
Ortadaki 4 tersin birincisini ters, ikinci ve üçüncüsünü düz, dördüncüsünü yine ters olarak ördükten sonra buradaki düz şeridi bir alttan kabartmalı gözükmesi için örüyorum. Bir alt sıradan ördüm. İpi öne aldım. Yine bu metotla gittiniz. Sıranın sonuna geldiğinizde yine ilk tersi normal ters olarak ördünüz. İkinci ve üçüncüyü düz olarak ördünüz. Sıra bitimini yine tam ortadan düz örer gibi geçirerek örüyorsunuz. Bu sırada yaptığımız şey şuydu. Buradaki düz şeritleri koruduk. Ortada 4 tane gözüken ters örgünün birincisini ters, 2 ve üçüncüsünü düz, dördüncüsünü ters olarak tamamladık. Dördüncü sıra metodumuza geçiyoruz. Yine ilk ilmeği her zaman örmeden aldım. Sonra ne görüyorsam onu öreceğim. Bakın burada 2 ters görüyorum. 2 tane ters örgü yapacağım. Burada düz görüyorum. Düz. İpi öne alıyorum. Ön sırada ne ördüysem onun tam tersini örüyorum arkada. Ters. Bakın burada düz. 2 ters. Bir düz. Bir ters. Bir düz. Tekrar 2 ters. Bir düz. Bir ters. Bir düz. 2 ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde gideceğiz. Sıranın sonuna geldiğimizde 2 ters var. Bakın burada 2 tane ters örgü var. Ve son ilmeğimizi aynı metotla yine ortadan şişi geçirerek düz örer gibi bitiriyoruz ki kenar görüntümüz bakın ne kadar düzgün oluyor burada. 4 sıra ana tema bitti. Bakın bu 4 sıramız bitti. 5. sıraya geldiğimizde aslında başa dönüyoruz. 1, pardon, bunu örmeden alacaktım. Şunu aldık. Buradaki 4 tersimizi ilk ilmeği örmeden aldık. 4 ters görüntüsü oluyor. İpi geriye attığınızda birinci sıra metodunu tekrarlıyorsunuz. Model 4 sıranın birbirini tekrar etmesi şeklinde sürecek ama birinci sırada şurayı alttan almamıştık. Normal düz örmüştük. Bunu alttan alarak yine buradaki şeridi tüm model boyunca bir sıra alttan alarak öreceğiz ki ortada kabartmalı bir görüntü çıksın. Tekrar ipi öne alıp 4 ters, 2, 3, 4. Birinci sıra metodunu tekrar ediyoruz. Sadece bu şeritleri bir alt sıradan alarak kabartmalı görüntüyü sağlıyoruz. Tekrar yine 1, 2, 3, 4. Bir alttan alıyorum kabartmalı görüntüyü elde etmek için. Sıranın sonuna geldiğimizde 4 ters bir düz şeklinde düzleri bir alttan alarak sıranın sonuna geldiğinizde 1, 2, 3 ters, her zamanki gibi sırayı yine ortadan şişimizi geçirerek düz örer gibi örüp çıkıyoruz. Arkaya döndüğümüzde ikinci sıra metodumuzu tekrar edeceğiz. Önde ters ördüklerimizi burada düz öreceğiz. Yani 4 tane düzümüz varmış gibi. Bir tane ters örgü, ipi geriye atıyoruz. 4 düz, 1, 2, 3, 4 ve bir ters. 4 düz bir ters. İkinci sıra metodunu tekrar edeceğiz. 4 düz bir ters şeklinde ilerleyeceğiz. 4, bir düz, bir ters ve yine sıranın sonunu 1, 2, 3 ortadan geçirdim. 4. 7. sıra, bakın hop ilmeğim kaçtı burada. 7. sırada 3. sıranın tekrarı şeklinde olacak. Ne yapacağız? İlk ilmeği örmeden alacağız. İkinci ve üçüncü ilmekleri düz olarak öreceğiz. Üçüncü sırada ne yaptıysam bu sırada da bunu yapacağım. Bir alttan tekrar yine şeridimi oluşturmaya devam edeceğim. Bakın böyle bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani bu 4 sırayı tekrar ederek modeli ilerleteceğiz. Ne kadar öreceğiz ortalama bir boyunluk için onu söyleyeceğim şimdi size. Evet, toplam bakın böyle toplam 125 santim kadar iki yumak harcayarak böyle bir 125 santim kadar bir atkı elde ettim. Şimdi artık bakın ipim bitti. İpim kalmadı artık. Bunu uygun bir yerden kesiyorsunuz. Normal klasik kesme yöntemiyle keseceksiniz. Yani daha geniş, daha aşağı sarkan bir boyunluk istiyorsanız 2,5 yumak harcamanız gerekir bu kalınlıkta bir iple. Daha ince bir iple 2 yumak her halükarda yeterli olur. Bu şekilde kesiyoruz.
Evet, bitirdim. İğneme taktım. Ben şimdi ön yüzden düzgün bir şekilde dikmeye çalışacağım. Şimdi ön yüzündeyim, bakın. Bütün bu ipleri de içeriye alacağım. Şu şekilde dikeceğim ön yüzden. Karşılıklı bölümleri birbirine denk gelecek şekilde. Bakın bir buradan bir de buradaki kabartmalı bölümden alacağım. Bakın böyle. Karşılıklı olarak <coughs> bakın buradaki kabartmalı bölümle buradaki bölümü karşılıklı denk gelecek şekilde. Yani herkesin tabii ki dikiş dikme şekli farklı olabilir. Ben böyle bu şekilde ön yüzden dikmeyi tercih ediyorum. Arka yüzden diktiğinizde çünkü önde bazen kötü bir görüntü oluşabiliyor. O yüzden ön yüzden dikiyorum. Böyle bu şekilde. Bir buradan bir de buradan alarak aşağıya doğru ineceğim şimdi bakın. Ve boyunluğum dikildi, bitti. Hem kadın hem erkekler için dediğim gibi rahatlıkla kullanabileceğiniz şöyle yapalım, şık bir boyunluk elde ettik. Anlaşılmayan bir şey olursa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.